Herkese merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ne zamandır bir alışveriş videosu çekmiyordum. Çünkü ne zamandır alışverişe çıkamıyordum. Dün çıktım sonunda. Atlas'ın bayağı eksiği vardı. Onları aldım. Şimdi size hepsini göstereceğim. Ebebek, LC Waikiki ve Koton'dan alışveriş yaptım. Öncelikle hani Atlas daha 40 günlük, nasıl bu kadar eksiği vardı diye soracak olursanız, ben Atlas'a hiç alışveriş yapmamışım diyebilirim. Daha önceki alışveriş videolarımı izlediyseniz hep şey diyordum. Çok fazla kıyafet almayacağım, çok fazla kıyafet almayacağım. Gerçekten de çok fazla kıyafet almamışım. Ama bu beni sıkıntıya düşürdü açıkçası. Herkes diyordu ki işte çok çabuk büyüyor, çok fazla kıyafet alma, şöyledir böyledir falan. Tamam almadım ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yani kış bebeği, Antalya'da yaşıyoruz ama şansımıza havalar birazcık kapalıydı ve yıkadığımız kıyafetler kurumadı. Şimdi göbeği düşene kadar çok sıkı bağlayamadık bezini. Göbeği rahatsız olmasın diye ve 13. günde düştü göbeği. Sürekli şey oldu yani hani taştı bezinden, bir şeyler oldu. Üstü ıslandı. Doğal olarak hep bir yıkamak zorunda kaldık ve çocuğun kıyafetleri kalmadı yani. O yüzden de eksiklik oldu benim için. Yani keşke daha fazla alsaymışım yenidoğan kıyafeti. Özellikle tulum çok fazla almamışım. Alelacele gidip aralarda birkaç bir şey aldığım oldu. Ama artık büyüdü, yenidoğan tulumları falan olmamaya başladı. 0-3 ayda ben çok az şey almışım. Yani 3-6 da çok az şey almışım. Almamışım. Çocuğa kıyafet doğru düzgün bir şey almamışım. Şimdi böyle güzel bir alışveriş yaptık. Size onları göstermek istiyorum. Karışık koydum poşetlere. Nereden ve ne kadar aldığımı tek tek size göstereceğim. Şimdi öncelikle elime şöyle bir <laughs> minnak çorap geldi. Bunları LC Waikiki'den aldık. Şöyle 10 liraya düşmüş. Şu şekilde dörtlü kısa çoraplardan 1-4 ay arası olanlardan aldım. 14-16 numara yazıyor. Bakalım ne zaman olur bilmiyorum. Şu şekilde bir tane çorap almış oldum. Şimdi malum erkek çocuğu ve bezini açtığımızda birazcık ıslatabiliyor etrafı. O yüzden ben bir tane çarşaf almıştım. Nevresim takımlarının çarşaflarını kullanmak istemiyorum. Çünkü şu anda nevresim takımlarını kullanmıyoruz. Çarşafları eskiyecek. Nevresim kılıfları ve yastık kılıfları kalacak. Yastık da kullanmıyoruz. Büyüdüğünde kullanabilmek için ben ekstra bir tane çarşaf alayım. Nevresim takımları temiz ve yeni dursun dedim. Ebebek'ten şöyle bir tane çarşaf aldım lastikli. Bunun düz deseninden almıştım. Bir de şöyle yeşilli ve balık deseni olandan aldım. Yatağı yeşilli izlediyseniz eğer. O yüzden uyusun diye bunu da 19.90 20 liraya aldım. Şu şekilde. Zaten dediğim gibi 70'e 140 daha önce almıştım. Kullanıyorum. Çok memnun kalmıştım. O yüzden bir tane daha bu çarşaftan aldım.
Bu Atlas'a değil ama kendime göğüs pedi aldım. Ben bunlardan çok kullanıyorum. Çok sağlıklı değilmiş, göğüs yaraları yapabiliyormuş ama yani şu anda ihtiyacım olduğu için kullanıyorum. Bilmiyorum, aklınızda olsun yani. Güzel bir ürün. Ebebek'ten şu şekilde zıbınlardan aldım. Çünkü bunları almadan alışveriş yapmış sayılmıyormuşsunuz. Ben bunlardan hep 3, 6, 9 ay almışım. Yeni doğan hiç almamıştım ama Atlas biraz küçük doğdu. 3100 gram doğdu. O yüzden yeni doğan olanlardan da ihtiyaç oldu. Ara ara hep gidip aldım. Şimdi artık büyüyor. Alttan küçük gelmeye başladı. O yüzden şöyle 3 ay olanlarından da aldım. Bunlardan 100 tane de olsa işe yarar yani, öyle söyleyeyim. Şöyle atlet gibi olanlardan aldım 3 tane. 6 al 5 öde vardı. Normalde hep 5 al 4 öde oluyordu. 6 al 5 öde yapmışlar. O yüzden 3 tane şu şekilde olanlarından aldım. 3 tane de böyle kollu olanlarından aldım. Aklınızda olsun, ben bunlardan yeni doğan hem askılı almışım hem de böyle almışım. Ama askılı olanlar kış olduğu için işe yaramadı. Yani göğsü çok açık kaldı. Bunlar daha güzel. Eğer kış bebeği ise bebeğiniz, yeni doğan için bu şekilde zıbınlardan alıyorsanız kollu alın. Ya da en kötü bunlardan alın. Askılıları almayın. Ama yaz bebeği ise işe yarar. Onlardan alabilirsiniz. Bunların tanesi 7.99. Evet, ikisi de 7.99. 6 tane bunlardan aldım. Şimdi ben bunları bir takipçim göndermişti bana Instagram'dan. Bu arada beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adım Bir Gebe Hikayesi. Açıklamalar kısmında var. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hala Bir Gebe Hikayesi. Henüz ismimi değiştirmedim. Çok beğenmiştim şu şekilde altlardan. Yoktu. Bir kere gidip bakmıştım ebebeğe. Gelmiş. 3 ay için şundan aldım. Ya çok güzel değil mi peluş? Yıkayıp giydireyim. Instagram'a da fotoğraf atarım bununla. Şöyle altı lastikli. Bu arada artık altı ayaksız olan şeylerden almaya başladım. Çünkü boyu uzuyor. Kilo almasa da kilo da alıyor. Ve daha uzun süre kullanabiliriz. Ayaklı olanlar hep böyle dizleri toplu kaldı. Tulumları çok uzun süre kullanamadık. Ayaksız tulum almanızı tavsiye ederim. Beli de şu şekilde lastikli ve uzun. Kucağımıza aldığımızda beli açılmaz. O yüzden 3 ay olanlarından aldım. 26.90 bunun fiyatı. Çok güzel. Çok beğenmiştim zaten. Takipçim göndermişti. Onu da buradan teşekkür ederim. Yine Ebebek'ten aldığım bir ürünle devam edeyim. Şu poşeti de kaldırayım da şöyle sürekli eğilmeyeyim. Şu şekilde bir tulum aldım. 3 ay diyor ama sanki birazcık daha büyük gibi geldi benim gözüme. Gördüğünüz gibi ayaksız ve elsiz.
Büyüdüğünde de kullanabilelim. Yani boydan kısa gelse de kullanılır. Bunda indirim vardı. Ebebek'te şu anda indirim var. Tekstil ürünlerinde %50 indirim var. Her üründe yok. Mesela şunda yoktu. Ama şunda vardı. 49.90'dan 24.95, 25 liraya düşmüş. Çok beğendim ben bu tulumu. Çok mavi sevmem. Beni alışveriş videolarımdan takip edenler bilir ama alıştım maviye Atlas doğduktan sonra. Şu şekilde bir tane tulum almış oldum. Yine indirimli ürünlerden ve hep indirimli ürünleri alıyorum. Çünkü çocuklar gerçekten çok hızlı büyüyorlarmış ve çok çabuk eskiyor. Şu şekilde bir takım aldım. Bu da 64.90'dan 38.94, 39 liraya düşmüş. Şu şekilde alt üst. Şöyle ayaksız yine bir altı var. Çok yumuşacık, çok güzel. Desenleri, rengi de çok hoşuma gitti. Şu şekilde bir tane takım aldım. Üstü de şöyle. Ben hep üstlerde altı şöyle lastikli, kolları da şöyle lastikli olanları beğeniyorum. Altı düz olanlar çok hoşuma gitmiyor. Bunu da böyle almış olduk. Bu arada şimdi karışık gidiyorum. Poşetleri karışık karışık koyduğum için ilk defa dün Koton'dan alışveriş yaptım. Ben Atlas'a alışveriş yaparken Atlas doğmadan önce Ebebek, LC Waikiki ve H&M'den alışveriş yapmıştım. Başka hiçbir yerden alışveriş yapmadım. Trendyol'dan birkaç ürün almıştım. Koton'a hiç girmemiştim. Açıkçası Koton'un kalitesini hiç bilmiyorum ama desenleri çok hoşuma gitti. Çok güzel şeyler var. Bugs Bunny ve Mickey Mouse'lu birkaç ürün beğendim. Ama ayı bize uymadı. 6-9 ay vardı. 6-9 ayda bizim yazımıza denk gelecek sivitler vardı. Çok güzeldi. Gidip bakmanızı tavsiye ederim. Onlardan almadım. Belki 9 ay için olanlarından alırım. Koton'da da indirim vardı. Dediğim gibi kalitesini bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Yıkadıktan sonra ne olur? İnanın bilmiyorum. LC Waikiki'nin ve Ebebek'in kalitesinden çok memnunum. H&M için o kadar söyleyemeyeceğim. Yani biraz rengi atıyor yıkadıktan sonra. Arkadaşım da söyledi. H&M'den çok fazla indirim dışında bir ürün almamaya dikkat edeceğim bundan sonra. Ama Koton'u çok beğendim ürünlerini. Şu şekilde bir alt aldım. Lastikli altı, beli de lastikli. Ben bunu 3 ay için aldım sanıyorum. 3-6 ay. 25.99'du fiyatı. Arkasına bakar mısınız? Nasıl tatlı ya. Çok güzel. Instagram'a yine çok güzel bir fotoğraf yüklerim bununla. Şimdi yine şeyden devam edelim. Koton'dan. Şöyle bir tane sivit aldık. Şu da 19.99'du fiyatı. Yine 3 ay için aldım. Hemen giydireceğim bunu. 3 ay olduğuna bakmayın. Yani olur bunlar Atlas'a. Atlas şu anda 40 günlük ama olur yani. Biraz büyük olsun, önemli değil. Şu şekilde yandan düğmeli rahat giydiririm diye bir tane sivit aldım. Buna takım olarak da bir tane alt aldım. Hemen onu da göstereyim. O da 3-6 ay. Şu şekilde yeşil.
Alttan lastikli. Bunun da fiyatı 15.99'du. Yani 35 liraya denk gelmiş oldu şu takım ve gayet uygun olmuş oldu. Şöyle bir takım yapmış oldum. Yine kotondan yine 3-6 ay 19.99'a şu siviti aldım. Bunu da çok beğendim. Yine lastikli alt üstü. Turuncu. Çok tatlı. Kamerada ne renk çıkıyor bilmiyorum ama çok güzel bir turuncu. Bunun da yani şu yeşil de biraz cırt kalır ama yine takım olması için şu şekilde iki tane alt aldım. Biri şu. Bu büyük 6 ay. 3 ayı yoktu, o yüzden 6 ay aldım. 30 liraya düşmüştü bu da. Şu şekilde. Çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle cepleri de var. 6-9 ay bu. Biraz büyük. Eğer bu küçülmezse şununla takım yaparım dedim. Bir tane daha alt almıştım ya. O neredeydi? Şunu bir de şununla şöyle takım yaptım. Daha önce göstermişim size. Şu şekilde hem arkası da şöyle uyumlu olur diye düşündüm. Bunları da bu şekilde takım yaptım. Bunun fiyatını söylemiş miydim size? 29.99. Bunu da yine Koton'dan aldım. Şimdi Elsiva'dan aldıklarımı göstereyim. Yine Ebebek'ten aldıklarım da var. Şu şekilde bir alt aldım. 35 liraya düşmüş bu da ikili. Şöyle göstereyim kaç ay almışım. 3-6 ay almışım. Şöyle siyah, ben bebeklerde siyahı çok beğeniyorum. Çok yakıştırıyorum. Şu şekilde altı lastikli. Bir de şunun da cebi çok hoşuma gitti. Gri, bu da cepli. Şöyle iki tane alt aldım. Yine Ebebek'ten bir tane yelek aldık. Bu yelekler çok kullanışlı oldu. Penye yelekler bizim için. 15 lira indirim yoktu bunda ama aldık. İhtiyacımız vardı çünkü. 6 ay aldık biraz büyük olsun diye. Yine Ebebek'ten şöyle, bunda da indirim yoktu. 16.99. 6 ay sanırım. Bunu büyük aldım ama. Evet 6 ay ama çok 6 ay gibi değil baksanıza. İşte bu kolları ve altı lastiksiz. Bunlar ilk başta çok hoşuma gitmiyor ama hem rengi çok hoşuma gitti hem de yumuşacık. Kalitesi çok beğendim. Bunu da o şekilde almış oldum. Bakayım başka bir şey kaldı mı? Sanırım başka bir şey kalmadı. Evet. Bu şekilde benim Atlas'a yaptığım alışveriş böyleydi. Arada ben bir H&M, lcwaikiki ve ebebek alışverişi daha yaptım. Onun video çekmek fırsatım olmadı. Atlas biraz daha küçüktü, durmuyordu. Ama Instagram'da story olarak paylaştım ve öne çıkanlara ekledim kıyafetler olarak. Öne çıkanları da bulabilirsiniz. Oradan da yine indirimli ürünleri paylaştım. Dediğim gibi video çekmeye fırsatım olmazsa YouTube'a Instagram'dan paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Güzel ürünler almıştım o zaman da. Onları da düşünürseniz siz de alabilirsiniz. İşte yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum.
Eğer buraya kadar izlediyseniz tekrardan teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.